Yöneticilerimiz ve Sivaslı kardeşlerim, öncelikle cümlenizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Cumanızı, Ramazanınızı ve özellikle de bu gece idrak edeceğimiz Kadir Gecenizi tebrik ediyorum. Rabbim bu gecenin rahmetinden, bereketinden ve merhametinden istifade eden, kurtuluşa eren, temizlenen kullarından eylesin inşallah diyorum. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli basın mensupları, sözlerimin başında şehit liderimiz Muhsin Başkanımızı, onunla şehadete yürüyen Erhan Üstündağ, Yüksel Yancı, Murat Çetinkaya ve İsmail Güneş kardeşlerimizi de bir kez daha rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Şehit liderimiz Muhsin Başkanımızın kara sevdasıydı Sivas. Hareketimizin söğüdü olarak tanımlıyoruz. Ve şehit liderimiz sağlığında hep Sivas'ı almak, hep Sivas'a hizmet etmek, Sivas'a hizmetlerin en iyisini getirmek arzusundaydı. Maalesef şehadetiyle Büyük Birlik Partisi Sivas Belediyesi'ni kazandı 2009 yılında ve 2009-2014 arası da gerçekten yüzümüzü ak edecek bir şekilde Doğan Ürgüp Bey ve ekibi tarafından yönetildi. Kendilerine de bu vesile teşekkür ediyorum. Şimdi 10 yıl sonra tekrar Sivas Büyük Birlik Partisi'ne geçti. Büyük Birlik Partisi'nin belediyesi oldu. Burada emeği olan herkese, başta belediye başkan adayımız ve şu anda belediye başkanımız, kıymetli hocamız Doktor Adem Uzun Bey'e, il başkanımıza, merkez ilçe başkanımıza, genel başkan yardımcımız var iki tane Sivaslı burada, onlara, Merkez Karar Yönetim Kurulu üyelerimiz var, Yüksek Danışma Kurulu üyemiz var, kadın kollarımız var, Alperen Ocaklarımız var. Velhasılı Büyük Birlik Partimize gönül veren ve büyük bir gayretle çalışan bütün kardeşlerimize, bütün arkadaşlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah onlardan razı olsun inşallah diyorum. Kıymetli kardeşlerim, biz Sivas'ı çok seviyoruz. Elbette bütün Türkiye'yi seviyoruz. Bütün Türkiye'nin vilayetlerini seviyoruz. Ama Sivas'ın bizde ayrı bir yeri var. Biraz önce de bu özelliklerini anlattım.
Binaenaleyh bunun için Sivas'a da en üst düzeyde hizmet etmek istiyoruz. Ve biz seçim süreci başladıktan itibaren bugüne kadar elhamdülillah her şeyi doğru yaptığımıza inanıyoruz. Hem aday adaylığı süreci, hem aday belirleme süreçleri, adayımız gerçekten teşkilatımızla da bütünleşerek bir bütün olarak genel merkezimizle benden başlayarak çok güzel bir çalışma yürütüldü. Ve Cenab-ı Hak emeklerimizi zayi etmedi. Belki büyük bütçeler harcamadık. Ama elimizdeki kurşunun tabiri caizse hepsini kullandık. Yani son mermiye kadar kullandık. Ama bütün bunları düşünürsek bizim bütçemiz yine çok mütevazı kalır. Bu mütevazı bütçeyle biz bu seçimlerden Sivas İl Belediyesi'ni alarak bunun yanında 15 her birisi ortanın üzerinde diyebileceğimiz ilçe, büyük ilçelerin de olduğu ilçeleri kazandık. Ona yakın belde kazandık. Yüzlerce il genel meclis üyesi, yüzlerce belediye meclis üyesi ve oy oranlarımıza da baktığımız zaman seçimlere katılım oranımızla kıyasladığımızda biz 4'te 1 yerde aday gösterdik ve bu 4'te 1 yerin karşılığında 3.4 gibi bir oy aldık. Dolayısıyla da biz BÜYÜK BİRLİK PARTİSİ olarak seçim sonuçlarından elbette ki bunun daha üstü başarılar bekliyorduk. Biz 60 yerde belediye başkanlığında ilk üçün içine girdik. Bunların 40'a yakınında ikinci parti olduk. Dolayısıyla da oraları da kazanabilirdik. Eğer oraları da az bir oyla kaybetmeyip de kazanmış olsaydık şu anda 30-40 belediye kazanmış bir partinin genel başkanı olarak sizlerle konuşuyor olacaktım. Ama biz çalışmamızın güzel bir şekilde imkanlarımızla birlikte yaptık. Milletimizin teveccühüne de, Cenab-ı Hakk'ın takdirine de medyunu şükranız. Fakat Büyük Birlik Partisi'nin bunun çok daha iyisini yapabileceğini, çok daha büyük başarılara imza atabileceğini de bu seçimlerde bir kere daha görmüş olduk. Sivas adeta bizim bir işaret fişeğimiz oldu. Ve inşallah ben inanıyorum ki burada yapacağımız başarılı çalışmalar, Başta bölgedeki diğer vilayetlerimizi ve daha sonra da bütün Türkiye'yi etkileyecek, bütün Türkiye'deki il ve ilçelere örnek olacak ve dolayısıyla da buradaki hizmetler daha sonra diğer illerimize de, yani Türkiye'nin bütün satına da yayılacaktır. Ben bu anlamda hem belediye başkanımıza, hem belediye meclis üyelerimize, hem de teşkilatıma sonuna kadar güveniyorum. Birlik ve beraberlik içerisinde Sivas'ı Türkiye'nin en iyi yönetilen, en iyi hizmetlerin getirildiği bir belediye Allah'ın izniyle hep birlikte yapacağız. Kıymetli kardeşlerim, gayemiz vatanımıza, milletimize, devletimize ve özelde de Sivas'ımıza ve Sivaslı kardeşlerimize hizmet etmektir. İnşallah Cenab-ı Hak bu konuda yardımcımız olacaktır. Ve biraz önce belediye başkanımız da söyledi. Belediye imkanlarıyla yapılabilecek her şey burada en üst düzeyde yapılacaktır. Belediye imkanlarının yetmediği ya da belediye aşan noktalarda Ankara'dan hangi hizmet gelmesi gerekiyorsa, Cumhurbaşkanlığı nezdinden gelmesi gerekiyorsa oradan, diğer bakanlıklardan gelmesi gerekiyorsa oradan, hangi kamu kurum ve kuruluşundan gelmesi gerekiyorsa Allah'ın izniyle oradan gelecek hizmetleri de Sivas'ımıza getireceğiz ve Sivas'ımızı inşallah daha da büyüteceğiz, daha da kalkındıracağız ve daha güvenli, daha yaşanılabilir, gelir düzeyi daha yüksek, kişi başına gayri safi milli hasılası daha yüksek, eğitim seviyesi daha yüksek, sağlık hizmetlerinin daha yüksek verildiği, altyapı hizmetlerinin daha yüksek verildiği, deprem başta olmak üzere bütün risklerin azaltıldığı ve bütün önlemlerin alındığı bir şehir haline inşallah hep birlikte getireceğiz. Ben geçmişten bugüne elbette ki Sivas'a hizmet eden belediye başkanlarımıza, valilerimize, diğer yetkililerimize elbette teşekkür ediyorum. Biz onların bıraktığı yeri, noktayı daha ileriye taşıyacağız. Çok daha ileriye taşıyacağız. Tabii bunu yaparken elbette ki Sivaslılarla birlikte yapacağız. Buradaki meydandaki iftar öncesi konuşmamda da söylemiştim.
İnşallah önümüzdeki günlerde yine geniş katılımlı bir toplantı yapacağız. Orada Sivaslı kardeşlerimizi dinleyeceğiz. Kadınlarımızı dinleyeceğiz, gençlerimizi dinleyeceğiz, yaşlılarımızı dinleyeceğiz, muhtarlarımızı dinleyeceğiz. Sivil toplum örgütlerimizin temsilcilerini dinleyeceğiz. Onların da taleplerini alacağız ve ondan sonra kolları sıvayıp hep birlikte işe başlayacağız. Tabii burada Cumhur İttifakı'nın bir parçasıyız. Elbette ki Cumhur İttifakı partilerimiz başta olmak üzere diğer siyasi partilerimizin de görüşlerini alacağız. Ve onların da bu hizmetlere katkı yapmasını ya da görüşlerinin elbette bize bildirmelerini ve onlarla da birlikte istişare ederek onları da bu istişare sürecine dahil edeceğiz. Yani biz asla kimseyi ayırmayacağız, ayrıştırmayacağız, bir beraber olacağız. Birlik, beraberlik içerisinde Sivas'ı el birliğiyle yöneteceğiz Allah'ın izniyle. Kıymetli kardeşlerim, biz milletimize neyin sözünü verdik? İlkeli belediyecilik sözünü verdik. İlkelerimiz bellidir. Devletin bekası, ülkenin bütünlüğü, milletin istiklali ve istikbalidir. Dolayısıyla burada bizim tavizimiz asla ve kat'a olamaz. Bu noktada bölücüler hariç, vatan hainleri hariç, terör işbirlikçileri ve uzantıları hariç bu belediyenin kapısı herkese açıktır. Terörle arasına mesafe koymayan, devlete kafa tutan, devletin askerine, polisine kurşun sıkan teröristlere elbette ki partimizin de, belediyemizin de, gönül kapılarımız da kapalıdır. Onun dışındaki herkese kapımız açıktır. Bizim için ülkemizin bütünlüğü, milletimizin bağımsızlığı ve birliği her şeyin üzerindedir. Onunla birlikte haktan, hukuktan, adaletten asla ayrılmayacağız. Biz şeffaf bir belediyecilik vaat ettik. Asla kapalı kapılar arkasında işler olmayacak. Belediye başkanımız bunları söyledi zaten, ifade etti. Ve her şey Sivas'ta halkımızın gözü önünde yapılacak. Gerekiyorsa bunlar işte bu meydandan ilan edilecek. Bazı programlar canlı yayınlanacak. Şeffaf olacağız. Sivaslı'nın Sivas'a yapılan hizmetlerin nasıl yapıldığını her şeyi bilmeye hakkı var ve bunu bilecekler. Üçüncüsü, biz temiz bir belediyecilik vaat ettik.
Sivas'ın bütün sokakları, bütün caddeleri tertemiz, pırıl pırıl olacak elbette. Ama temizlikten sadece kastımız bu değil. Temizlikten kastımız aynı zamanda ahlaklı bir belediyecilik, düzgün bir belediyecilik, dürüst bir belediyecilik, doğru bir belediyecilik. Yani Sivas'ta yan kesiciye de, gaspçıya da, efendim uyuşturucu satışına da müsaade etmeyeceğiz. Elbette ki devletimizin kolluk güçlerinin de burada sorumlulukları var. Ama Sivas Belediye'miz bu konuda üstüne düşeni ziyadesiyle yerine getirecek. Sokak hayvanlarıyla ilgili, özellikle sokak köpekleriyle ilgili. Ben daha önce 2009 örneğini verdim. Fakat maalesef çok gündeme getirmediler. 2009'da biz Sivas Belediye'mizi aldığımızda Doğan Ürgüp Bey Belediye Başkanı seçildiğinde bir çalışma yapıldı ve 1100 köpek tespit edildi. Ve bunların tamamıyla ilgili hayvan barınakları yapıldı ve bu köpeklerin tamamı hayvan barınaklarına alındı. Elbette ki önceliğimiz sokak köpekleri ya da diğer sokak hayvanlarını elbette ki barınaklara almak ya da daha korunaklı bir yere almaktır. Önemli olan şudur. Sokakta insanlara, çocuklara, kadınlara saldıracak bir tane köpek, saldırgan köpek bırakmamaktır. Elbette ki önceliğimiz nedir? Elbette ki bunları barınaklara alarak ya da belediye başkanımızın söylediği gibi tabii rehabilitasyon çalışmaları var.
Rehabilitasyon çalışmaları. Evet.
Buralara tabi tutarak bunları önceleyeceğiz. Ama nihai hedefimiz dediğimiz gibi Sivas'ı nasıl yan kesicilerden, gaspçılardan temizleyeceksek saldırgan sokak köpeklerinden de temizleyeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli basın mensupları, ben gerçekten mutluyum. Yani şehit liderimiz Muhsin Başkanımız adına mutluyum. Onun hayali gerçekleşti bir kez daha, ikinci defa. Bütün camiamız adına mutluyum. Sivas'ımız adına mutluyum. Ülkemiz adına mutluyum. Milletimiz adına mutluyum. Belediye başkanımız adına, belediye meclis üyelerimiz adına mutluyum. Büyük Birlik Partisi'nin genel başkanı olarak mutluyum. Bize bu mutluluğu yaşatan Cenab-ı Hakk'a bir kez daha hamd ediyorum. Ve burada tabii basın mensuplarımızın da katkısı var. Basın mensuplarımız bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Ne zaman Sivas'a gelsek, Hep yanımızda oldular. Burada hangi faaliyeti yapsak, hangi hizmeti yapsak hep bunu kamuoyuyla paylaştılar. Başta Sivas kamuoyu olmak üzere Türkiye kamuoyuyla paylaştılar. Ben onun için basın mensuplarımıza da çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da inanıyorum ki hem belediyemizle, belediye başkanımızla hem teşkilatımızla ben aynı şekilde çalışmalarını birlik ve beraberlik içerisinde, yakınlık içerisinde sürdüreceklerine de yürekten inanıyorum. Sivas'ımızın televizyonu Kanal 58 başta olmak üzere tüm medya kuruluşlarına da bir kere daha seçim çalışmalarındaki özverili efendim çalışmalarından dolayı, gayretlerinden dolayı da teşekkür ediyorum. Yine basın cemiyetimize teşekkür ediyorum. Velhasılı basında bulunan bütün arkadaşlarımıza da yine şahsım ve camiam adına da şükranlarımı sunuyorum. Tekrar hayırlı olsun diyorum. Gerçekten çok kıymetli, değerli, iyi yetişmiş, eğitimli, bilgili bir belediye başkanı oldu Sivas'ın. İnşallah bu bilgisini, bu eğitimini, bu tecrübesini, bu yurt dışı da görmüş aynı zamanda, bu deneyimini inşallah ekibiyle birlikte, meclis üyelerimizle birlikte, teşkilatımızla birlikte Sivas'a ve Sivaslı'ya hizmet olarak sunacaktır. Buna yürekten inanıyorum. Biz yanındayız ve inşallah hep birlikte bu hizmetleri gerçekleştireceğiz. Bir kez daha tüm Sivas halkına, tüm Sivaslı kardeşlerimize şahsım ve camiam adına şükranlarımı sunuyorum. Emin olsunlar, asla onları mahcup etmeyeceğiz. Asla onların güvenlerini boşa çıkarmayacağız. Tabii bu vesile Türk milletimizin her bir ferdine de ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Tekrar cümlenizin ve bizi şu anda canlı yayında takip eden bütün vatandaşlarımızın mübarek Ramazan ayını, Cuma gününü ve bu gece idrak edeceğimiz Leyle-i Kadirlerini, Kadir gecelerini tebrik ediyorum. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi ve kardeşliğimizi daim etsin. Sivas'ımıza hayırlı olsun diyorum.